Soner Bey, Neriman Hanım'la Kemal Bey gittiler. Şoför onları eve bırakacak.
Biz de çalışma odasına çıkalım, orada konuşuruz. Sonra Süleyman seni de eve bıraksın.
Burada konuşacağız. Bazı şeyleri Murat'ın da duymasını istiyorum.
Neymiş onlar?
Bu mesele seninle benim aramda. Sakın başkasını karıştırmaya kalkma.
Öyle mi dersin?
Murat'ın bu işle bilgisi yok.
Ne oluyor? Siz neden bahsediyorsunuz?
Eğer bu nişan bozulduysa geride kalan hiçbir şey sağlam kalamaz. Anladın mı Soner Bey? Murat her şeyi öğrenecek.
Kes sesini! Çık dışarı!
Hiçbir yere gitmiyorum.
Evimden defol git!
Bırak!
Evimden defol git! Evimden yürü! Yürü dedim sana.
Abi dur!
Hayır!
Abi dur!
Bırak! Bırak! Dur! Dur! Dur!
Dinlemek istiyorum. Mesude'nin anlatacaklarını duymak istiyorum.
Murat, bilmediğin o kadar çok şey var ki. Aylin senle paran için evlendi. Gerisi palavra. Soner Aylin'e senle evlenmesi karşılığında para, mal, mülk teklif etti. Aylin de kabul etti. Anlaştılar yani. Hatta bir anlaşma imzaladılar senin için. Yani Aylin'in seni sevdiği falan yok. Onun bütün derdi para.
Bunlar Mesude'nin söyledikleri doğru mu abi?
Yalvarırım cevap ver abi. Yalan söylüyor de hadi.
Söyleyemez. Çünkü hepsi doğru.
Abi. Cevap ver abi. Mesude'nin söyledikleri doğru mu? Sen aileni satın mı aldın? Ya bunun için para mı verdin ona? Onu hediyelik eşya gibi bana mı verdin? Söyle! O zaman sen söyle.
Benimle evlenmek için abimle anlaşma mı yaptın? Para mı aldın?
Evet. Seninle evlenmek için abinle anlaşma yaptım.
Para, mal, mülk.
Evet.
İyi kazandın mı bari? Ucuza gitmeseydin.
Murat, abim bunları senin iyiliğin için yaptı. Seni düşündü. Senin beni sevdiğini bildiği için yaptı. Abini suçlama.
Kendini sattın.
Evet, ben yaptım. Ben düşündüm, ben planladım her şeyi. Aylin'i ne kadar istediğini biliyordum. Aylin'in seninle evlenmesi için gereken vaatlerde bulunan benim. Eğer birini tokatlamak istiyorsan beni tokatla.
Süleyman! Buyurun Murat Bey.
Benim oğlum.
İğrençsin. Ben iğrenç değilim. İğrenç olan sizsiniz. Her şeyi söylemedim daha Murat'a. Durumunun ne kadar ağır olduğunu, sizin aranızda yaptığınız o anlaşmanın ne zaman geçerli olacağını söylemedim. Birbirinize aşık olduğunuzu da söylemedim ona. Bunları bilseydi acaba ne düşünürdü? Sizsiniz iğrenç olan.
Aylin, koş elma getir. Seninki yine atış talimi yapacak.
Hiç gerek yok. Bu sefer senin kafanı kullanacağım. İki kaşının arasına ateş edeceğim.
Soner, Soner sakın yapma.
Söylemeyeceksin demedim mi ben sana? Ben sana ne dedim? Ha? Konuşmayacaksın demedim mi Mesude? Anlatmayacaksın demedim mi? Neyi anlamadın? Ha?
Soner yapma. Murat'ı düşün.
Doğru söylüyorsun. Silah sesi onu rahatsız edebilir. Sakın kıpırdama, sakın. Zaten kaçacak hiçbir yerin yok.
Soner Bey! Soner Bey. Lütfen.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.